Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle e, Modpack üçe başlıyoruz. Yeni bir e, seri, yeni bir mod paketi. yüz otuz sekiz tane mod aktif şu anda. yüz otuz sekiz tane mod olacak. Neden böyle bir şey yapıyorum peki? Normalde bugün Jurassic Craft gelirdi. yüzde yüz Jurassic Craft gelirdi ama tam Jurassic Craft'a gir tuşuna bastığımda, yani Technic Launcher'dan Technic Launcher'dan aynen gir, gire bastığımda bir hata verdi ve tekrar etmek istedi. Save'i kurtardım. Save'i kurtardım. Çok hızlı davrandım ve save'i kurtardım ancak Ee, Jurassic Craft'a şu an girmiyor. Ee, başka bir yerlerde Rexit mod paketini ya da sizde yüklüyse onu bana dosya T C'den yükleyip atarsanız çok sevinirim. Ee, Rexit mod paketi en son hali ya da on dört C de olabilir, emin değilim. Ee, onlardan biri yüklüyse bana atabilirseniz çok sevinirim. Ee, çünkü bende bir hata oldu ve yapamıyorum. Olmadı Aziz'den yüklemesini isteyeceğim. O şekilde seriye devam edeceğiz. Şimdi ee, ben de hemen böyle bir gün size videosu bırakmamak için ara seri olan Modpack üçe başlamak istedim. Bu da bir e, Survivor serisi. Fazla uzun sürmeyecek ama ona emin olabilirsiniz. Serideki amaç biraz sonra oyuna girince göstereceğim. Ancak burada gördüğünüz üzere iki tane mod, üç, üç tane mod şeyi var. Bir tanesi diyor ki e, resource'ları ara, yani şeyleri ara, e, craft yap ve level kazan. İşte açtık ve e, şey vardır. Bu normal bildiğimiz şeydir hani. Normal oyun. Ama bizim oynayacağımız Saltcore. Yani e, tek seferde oynayacağız. Ve ölsek mi? Yok ya, ölmesek mi? Yapmasam mı onu ben? O zaman biz Scrap Core oynayalım. Aynen. Ölmeme olmasın ya. Tek seferde öldüğümüzde bi-, bitirmesin oyun değil mi? Aynen, ben öyle istemiyorum. O zaman şey yapalım. Ee, bundaki mod, mod paketinde ama çok e, öldürücü canavarlar var. Cidden ge-, gece uyuyamazsınız. O yüzden bunun adını en e, korkunç seri koyacağım. Map'in adını. Ve e, bunun adını da konsolcanlar buna e, yedi bin, dur yedi bin çok oldu lan. beş bin like atar. Of. Bakın mükemmel bir sit gelecek, görürsünüz. E, chestler olsun. Aynen, bu olsun, bu olsun. Başlattım abi şu an. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun yeni serimiz. Başlatıyor şu anda. Ben cidden heyecanlıyım. Olayını gö-, söyleyeceğim biraz sonra. Bir kitabımız var. Ee, içinde görevler yazıyor. O görevlere göre, e, sizi yönlendirecek. Mesela, e, cennete gideceğiz. Cehenneme gideceğiz. En sonunda da, e, End'e gidiyoruz.
E, en sonunda End'e gideceğiz ama bir dakika, bir şey yüklenmiyor şu anda. Evet. Geldik. E, bizim <laughs> için önemli olan şu seed'li. Bakın gördüğünüz üzere güzel seed'miş. Yazabilirsiniz konsolcanlar beş bin like atar tarzında bir şey. Ama şimdiki amacımız e, buradan içeri geçmek ama nasıl geçeceğimizi ben de bilmiyorum. Ve bu kutudan da Void'den çıkamıyoruz. Void bildiğiniz Bedrock'tır. Ama işte boşluk yani. Adamların amacı da bu zaten. E, doğduğumuz yere bunu yapıyor. İlla ki A T R'ye gitmemiz lazım. Yani burası cennet oluyor. Cennete gitmemiz lazım. Bu kitapta görev kitabı. Görev kitabının içinde böyle e, görevlerimiz var. Asıl dünyada görevler var. Ne bileyim, burası şeker dünyası. E, burası büyük ihtimalle şeydir. E, Hot dediğine göre Nether'dır. Dark Mark. Mesela Overworld. Bu da asıl gerçek dünya. Şurası yani. Burası da End bildiğimiz üzere. Bir de en sonunda challenge'lar var. E, bunları işte teker teker bitireceğiz. İlk Overworld'ü iki bölümde ya da üç bölümde bitiresim var. Çünkü kolay geldi görevleri. Ben birkaç e, saat oynadım. Buradan geçmenin tek yolu şuydu ben oynarken. Bunu kırıyorsunuz. Bu geliyor. Tekrardan şu şekilde yapıyorsunuz. Ama ve lakin şunu yapmadan giremiyorsunuz. Şunu şöyle de buraya ops tak. Hem sign'ımız oldu hem de şeyimiz oldu. Başka türlü girilmiyor. Denedim, çok denedim. Olmuyor. Şimdi de olmadı. Neden bilmiyorum. Evet, girdim. Oh, evet tamam. Game mode'dan çıkabilirim. Ee, zararlı cennet adın, adında bir ee, şey geldi. Ay, attım sign'ı da. O sign'ı alırım hocam ben. Ona ben çok uğraştım almak için. Nerede olan sign'ım? Zararlı cennet adında bir bizi şey atıyor ve başladık. Şu anda başladık. Git lan. Bu ne? Bu ne? Ana emiyor memiyor bir şeyler yaptı ya la. Korkunç abi, dur. Bunun sesi açık değil. Heh. Para mı o? Ha, aynen para da var ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Buradaki her canlı zararlı olabilir, onu söyleyeyim. Ama şu inekler zararlı değil, onu söyleyeyim. Onlar zararlı değil. Koyunlar vuruyor. Bak, koyunlar vuruyor. Domuzlar vuruyor, gelip size saldırıyor. Yani buradaki gördüğünüz, mesela bir şey gördüğünüz kaçın abi. Hani yani üzerinizde böyle çok güçlü şeyler yoksa kaçın. Yani o kadar güçlü şey yapmanız, yapmanız için de bayağı uğraşmanız lazım. Cidden zor. Baba bak, koyunu gördünüz mü? Baba hareketlere bak. Emiyor emiyor. Sen kimsin, kimi emiyorsun lan? Bizim milletimizde emmek haramdır mı diyeyim. Kötü mü oldu? Neyse tamam. <laughs> Shift'e basarak kırdığımızda herhangi bir şeyi, elimizde bir şey varken onun hepsi düşer ve böyle bir <laughs> efekt de verir. <laughs> Çok hoşuma gitten efektleri. Böyle bir şey kazandığımızda achievement efekt, efekt veriyor. Ve cidden güzel efektler. Bunları şimdilik kırıyoruz böyle. Her kırdığımızda da açtığımız biraz daha fazla gidiyor, onu söyleyeyim. İlk görevimiz neymiş ona bakalım hemen. dört tane kolay şeylerden yapmamız lazım Skyroot'tan. Tamam, hemen yapıyoruz abicim. Hiç sıkıntıya gerek yok.
Şu şekilde yapayım. Heh. Tamamdır. Bir de şunun yarısının yarısının, ha aynen. Şununla da birazcık stick yapalım, lazım olur. Tamamdır. Şimdi öncelikle bir kılıcımızı yapalım. Bu Skyroot'un özelliği de bir şey vurduğunuzda iki tane düşürmesi. <laughs> Her seferinde böyle efekt verecekse ben bu seri var hiç bırakmam ha. Ya her seferinde iki tane vermesini kırarsanız kırın. O yüzden bu serinin asıl olayı da budur. Yani. Mesela inek şimdi bir tane et düşürecekse bununla vurunca, yani bununla kesince iki tane düşürecek. Öyle düşünüyorsanız daha basitleşiyor tabi. Ama cidden hoş yani. Şimdi bakın inek normalde bayağı düşürdü yani. Bu kadar düşürmez normalde çünkü. Özellikle deri bir tane düşürüyor. Çok nadir iki tane düşürür. Şunu da şöyle yapalım. Bu teleporter bu arada. Lan beni çekemezsiniz. Zıplattı ama şerefsizler. Lan git ya. Oğlum emmeyin la beni. Beni emiyor bunlar arkadaşlar. Baba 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 baba. Ha git. Oh shit. Of, ölüyordum lan. Vallahi iyi emdi ya. Emiciler ya. Neyse tamam, şimdilik iyiyiz. Ev yapmak istemiyorum. Böyle bir mağaraya girip orada yaş- He tamam. İnekmiş de dedim. Bu ka- bunlar kanadı var ya, değişik gözüküyor yukarıdan ilk başta bir gördüğünüzde değil mi? Sizde de vardır o. Seni seni intihar et. Sen bir git ya. Bir git ya. Ne? O ne? Pardon. Bye bye. Bye bye. Ne güzel süzülüyor. Gördüğünüz yanlış bir tuşa bastığımda e, shift'e basıp sağ tık yaptığım için gitti ve ben de bunu değiştirmek istiyorum. Hemen bulacağım. Şimdi şeyi ayarladım. E, Caps Lock ayarladım. Daha iyi hani. En azından idare eder. Unutmazsam Caps Lock'a, Caps, Caps Lock'a basmayı konuşamıyorum. Daha iyi olur. Evet. Bunu şimdi kırabilirim tekrardan. Ve e, şunlardan biraz daha öldüreyim. Biraz ağaç fazla kıracağım. Hatta evi direkt şuraya yap yapsam mı ki? Canavarlar cidden çok. Düşme aşağı, o benim. Etin var senin, dur. Şimdi düşebilirsin, bay bay. Orada bir arkadaşını daha gördüm. Normalde bu seri oynanırsa adam yakıldı şey gibi oynanır yani. O... Hayır. Etin lazım yani. Yünün lazım. Konuşamıyorum la, bir dakika. Şu toparlıyorum. Ee, adam akıllı oynanırsa zaten tek ölümde bitmesi için oynanırdı da. İşte öyle de benim için sıkıntı olur. Siz sıkılırsınız, ben de sıkılırım. Ölmek hep ya mesela dışarı çıkamazdım. Büyük ihtimal şimdi de çıkamayacağım ama o benim tırsaklıyım zaten. Çünkü seride cidden korkunç canavarlar var. Sabahleyin doğan, doğan vurucu canavarlar bile çıkabiliyor yani. İşte zararlı et ater diye boşuna dememiş adamlar. Girişinde böyle bir başarım veriyor yani. Yani zararlı cennet gibi bir şey işte. Paradise. Neyse artık.
Evet. Şöyle biraz gidelim. İkinci görevimize bakalım aynı anda da. Hem seriden bahsederken. İlk görevimiz bu, yapmışız. Şimdi ilk görevimiz e, Ambrosium bulmak. Ambrosium burada bu cennette kömür olarak geçiyor. O domuz mu lan? Ana. Domuzların bazıları saldırıyor, bazıları saldırmıyor. Bak mesela bu saldırmadı. İyi var, yine kurtardık. Bak o ses ne sesi biliyor musunuz? Ambrosium vallahi gördüm. Şerefsizin teki orada. Bak bak fareye bak fare. Bunlar torçlarınızı yer. Şerefsiz. Sesi geliyor da kendisi yok. Blokların arasındadır. Ambrosium buldum vallahi buldum. Vallahi buldum. Torçumu yaparım. Görevimi tamamlarım. Tamamladık bir görevimizi. O sesler ne lan? Oh shit! Uy. Bana mı geliyorsun şerefsiz? Git lan. Bak böyle saldırmayın işte herkese. Bazı şerefsizler peşinizde takılır iyi. <laughs> O ses neydi lan? Böyle şeyleri daha hızlı yer. Ama mesela pişmiş bir eti baya yavaş yiyor. Hani normal gibi yapmışlar ve o yanında güzel olmuş bana sorarsanız. Kürekle kırayım ya. Kürek o kadar işe yaramaz. Şimdilik. Heh. Oh. Görevimizi de aldıktan sonra başka bir göreve geçelim. Neymiş? İp görevi. He. He tamam, o görevi de yapayım hemen. Şurada. iki dakikalık iş zaten. Bu yünlerden ip çıkıyor. Bu ipi de şöyle koyarsak bir saddle'ımız oldu ve görevimizi de yapmış bulunmaktayız. Çok hızlı ilerliyoruz biliyorum ama böyle olması gerekiyor şu anlık. Incubi-, incubator. Incubator yapmamız lazım. Kuluçka olayı ile alakalı bir şey. Inküb-, inkübatör. Konuşamıyorum. <laughs> Ee, biraz daha keseceğim sizden. Sizi sömürmek istiyorum. Burada herhangi bir çiftlik yapma gibi bir niyetim yok. Zaten başka bir dünyaya gideceğiz. Şeker dünyasına. Yakın sürede, o yüzden. Oh. Oh. Oh, burayı sevdim mi desem? Yoksa sevdim mi desem? Güzel değil. Gel. Cidden değil. Çıkışı çok kötü. Çıkışı kötü olmasa güzel diyecektim. Şu quick şeyler acayip sıkıntılı şeyler. Sizi fırlatır. Onlara sakın gelmeyin. Bulutların kendi kendine özellikleri var. Bazıları sıçratıyor, bazıları ittiriyor. Bazıları kaydırıyor işte. <laughs> Değiş değiş şeyler var. O yüzden bulutlara dikkat edin. Baba baba yine geliyor. Şerefsiz. Aa şunlar. Evimi şuraya yapacağım o zaman ben. Tamam. O ne lan? Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var.
O ne? <gasps> O ne lan? O ne lan? Kabalt kaç. Ananı satayım! Şerefsizler. Ödüm koptu, ödüm, ödüm. Ödüm koptu, ödüm çıktı. Abi sen bana geliyorsun galiba değil mi? Hayırlı işler efendim, hayırlı işler. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Ödüm çıktı ya la. Ya birden karşıma çıkınca ya bak normalde o kadar korkak bir insan değilim. <laughs> Ama birden önüme çıkınca yani böyle insanın refleksleri şey oluyor. Yoksa ben hiç ananı satayım. Ay. Blok kırılıyor, ondan korkuyorum. Bir de diyorum şimdi korkmuyorum diye. Neyse tamam. Ya aslında o kadar korkutucu değilim ya. Bir sizi güldürmek için yapıyorum. <laughs> Cidden şaka maka acayip korkuttu ya. Ya ödüm sıçradım yani. Heh. Buraya bir güzel giriş yaparım. O kadar da aciz değiliz hani. Şimdilik ama şu şekil yaparım. Kenara geçerim yani. Tak. Şuraya da koyduk mu? İki ta Gel, koyar mısın? Teşekkürler. Teşekkürler. Tamam. Şunu da şöyle kırmam için bir aletim olaydı da ben de sevineydim de. Yok mu hiç aletim? Yaparız. Sıkıntı mı? Hayır. Sıkıntı mı? Hayır. Taştan yaptım. Holistone'dan. Ve Cobblestone'un bir değişik versiyonu derken gece olduğuna göre bir avlanma görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. O çukapabralar. Oh shit. Abi ne yap? Ayak sesi duydum. Saat şu an yedi. Şu aşağıda görüyorsunuz zaten. Günü ve e, saati. Saat şu an yedi yani. Öyle. Lan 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 lan. Böyle karanlık olmasın. Biz de iş yapalım. Geceleyin mesela iş yapabilirim. Şimdi şurayı şöyle bir kırayım. Heh. Güzel. Şimdi benden bir dakika bir chest yapabilir miyim? Şöyle bir chest'imi yapayım. Hatta iki tane yapmayayım, tamam. Bir tane yapayım, sen istersen yapmam. Şu chest'i şuraya bir yerleştiriyorum. Seri bu arada güzel değil mi arkadaşlar? Ee, sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Hani buraya kadar izleyen varsa bilmiyorum ki, yani izleyen illaki vardır. Ee, onlar like atmıştır zaten, onlar adamın dibi. Yani bayansa da bir şey diyemiyorum ama biliyorsunuz zaten ben adamın dibi dediğimde biliyorsunuz yani. Neymiş bu incubator? Yani like atarsanız çok sevinirim. Yeni seriye destek çıkmak için. Incubator. Incubator. Gel bakalım. Şu şekilde koyuyorsunuz. Tamam, basitmiş. Çok basitmiş. Hatta ve hatta hemen yapıyorum. Bu görevi de tamamlayamıyorum. Gelin bakayım şöyle bir. Heh. Tahta kalmamış.
Tahta topladığımı hatırlıyorum bayağı bir sürü ya. Ben nasıl kalmamış? Heh. Incubator'ı da yaptık. Yeni görevimi alabilir miyim? Heh. Woo. Duydunuz mu sizi? Moa verdi. Moa bir e, yaratıktır. Ama evcilleştirilmiş güzel bir yaratıktır kendisi. Oh, seslere bak dışarıdaki. Neyse. Moa yani tatlı bir yaratığımızdır. Bazen saçmalasa da, bazen böyle salaklık yapsa da güzeldir. Onun için onu kuluçkaya yatıracağız şimdi biz. Tabii kuluçkaya yatırmak için de buradan bir görev almamız gerekiyor muymuş? Ona bakmam lazım. Hayır, direkt buraya kuluçkaya koymam lazım ama öncelikle şunu bir... Heh. İki tane yetmeyebilir ya. Hem şunu yap şöyle, zaten lazım olur. Hepsini değil de şunu bir tane daha ver. Tamam yeter hanım, bu kadar. Abartmanın anlamı yok. Al bakayım, kuluçkaya yatırdık senin Moa. Neden adı Moa bilmiyorum. Oyun koymuş. Bunları bu şekilde yapıyorum çünkü böyle çok hayvan gibi yapınca oyun şaşırıyor. Of, Ambrosium'a bak. Oh, bir çıktı bundan tam çıkıyor bu ya. Feci bir şey abi. İşte bu yanını seviyorum Ambrosium'un ya. Bir seferden iki tane çıkarttığı için. Ha, bir dakika, öyle değil. Herhangi bir şey kırarken Ambrosium düşebilirmiş. Bakın böyle diyor. Drop Ambrosium. Güzel, mükemmel. Cidden çok güzel bir. Oha, kartal sesi miydi o yoksa? Bana mı öyle geldi? Yok, bana öyle geldiğini sanmıyorum. Da. İçim titredi lan. Saygılar, saygılar. Saygılar. Efendim. Efendim daha fazla ses çıkarmazsanız biz de oyunumuzu oynarız değil mi? Vallahi Moa çıktı ya. Moa'mız oldu. Moa sakin ol. Moa. Şşt. Açsın biliyorum ama sakin ol. Moa sakin olur musun? Şşt. Tam seslerden korkuyorsun. Ben de korkuyorum. Cidden korkuyorum. Ama sakin olmalıyız. İkimiz de. Öncelikle hemen bir yatak yapmalıyız. Sabah olmasını beklemeliyiz sonra. Bu arada geldim arkadaşlar. Ve hemen bir şey oldu da. O ne lan? Moa'nın kankisi mi? Moa gitmeyeceksin. Moa. Moa. Neredesin Moa? Moa? Heh, orada kal, tamam mı? Moa sakin ol, tamam mı? Ben sakinim, sen de sakin olmalısın. Mal gibi yanlışlıkla şuraya kırdım zaten. Heyecanlandım ben. Bir bağırma sesi geliyor. Size geliyordur büyük ihtimalle. Sen saldırıyor musun lan? Ananı satayım. Ok atıyormuş. Şerefsiz.
Moa bekle. Kurtaracağım hayatını. Öldü. Tamam. Bir bağırma sesleri bana da geliyor da ne acaba onlar? <gasps> Oha. O ne be? O ne be? Yok artık. Benden bu kadar arkadaşlar. Moa fazla uzaklaşma, öldürürüm seni. Bir dakika bir şey yapacağım. Oha hard ne lan? Hatta şunu peaceful al bir, tamam mı? Sonra bir de easy al. Oh. Ya ya kalmazsınız değil mi? Aa, buradaki çiçekler de gitti o zaman. Aa. Kötü oldu neyse. O ne lan öyle? Ya şaka mısın abi ya? Dur lan dur, kılıcımı geliştirip geliyorum. Bekleyin lan, bekleyin siz. Cidden kılıç düşük kalır bunlara. Gördüğünüz her yer dolu. Şu moayı besleyemedik bir. Aç kaldı yavrucak. Evde aç yatıyoruz. Ya. Ya aç yatıyoruz evde. Hemen bir moayı bes şey kendime bir kılıç yapmam lazım güzel. Güzelinden bir kılıç. Çat. Gelin la şimdi. Allah'ım. Sana geliyorum. Ana o ne? Ah günler. Açsın biliyorum ama şunları öldüreyim bir çupa çupa kapı yapıcıları. Gel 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 kapşak. Yavaş saldır lan. O ikili, ikili olmaz. Tiplere bak tiplere. Senin etin güzel oluyormuş öyle dediler. Ya. Ya etin güzel oluyormuş. Oh yeah. Çupa ne? Çupakabra. Etin güzel oluyormuş yavrum. Bu etini yiyeceğim şimdi senin ben. Daha fırınım yok ama olsun. Yaparım. Sıkıntı değil. Şerefsiz sen çok büyüksün. Yavaş bir dakika, bir dakika, bir dakika. Konuşalım sakince tamam. İstersen konuşabiliriz ama ya seni ya bir dakika, şimdi konuşmanın alemi yok değil mi yani? Herkes burada medenici, medenice konuşmaz. Burası sonuçta Ater değil mi? Cennette kimse medenice konuşur mu? Hayır. Bakın iyi izleyin. Bu bile bulut bile bana karşı geliyor işte. Şerefsiz bulut. Alırım seni bulut. Gel bakayım. Bak bak. Beni geçtiğim bloklara bile saygısız. Abi. Şu şey çiçeklerden arıyorum da. Hiçbir tarafta kalmamış ya çiçeklerden. Bir bulsam sömüreceğim de. Ya bir tane kırsam yetecek ya. Bir tane yetmez tamam şaka yaptım. Ama yani yetecek gibi duruyor. Moa'mız da hungry zaten. Şşt, dur la burada. Vallahi hareket etme. Bulamıyorum bazen. Aa, Ambrosium. Aa, aha gel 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 gel. Aldım. Bir tane geldi. İki tane çıkmış ama iki tane yetmez. Hocam ne yaptınız siz buraya ya? O neymiş? Aa ne güzel. Jeli. Onlar yeniyor. Jeli şey gibi böyle. Jelibon gibi düşünün.
Onu değil, he onu. Az kalsın yanlış kırıyordum, bütün gidiyordu şeyim, pickaxe'im. Bir tane daha lazım lan. Yok mu bir tane daha? Neyse tamam tamam. Aha çıktılar. Sağ olun gençler. Alırım midal. Bir tane daha alırım. Bir tane alırım. Oğlum niye korkuyorum bu kadar? Ben sıçrıyorum var ya. Oha. Oha. Yok. Oha. O ne ya? Gel la gel. Ben kaçıyorum ha. O kadar büyük şeye ben savaşamam ha. Mo Moa seni bile koruyamam yani. Git. Görevi aldım ben zaten. Lan bura... Kim yedi lan torçu buradaki? Hangi şerefsiz yedi? Bulsam onu var ya direkt öldüreceğim de işte yok. Kaçıyorlar arkadaşlar, kaçıyorlar. Neyi bu? Bulut bulacakmışım. Tamam. Şu Moa'yı büyütelim de. Büyüne, büyüyene kadar birazcık horiston yapalım. Şuradan heh, fırın. Fırınımızda da birazcık bunu koyalım. At şunları. Gereksiz şeyleri şuraya koyalım. Ee, şunlar gitsin. Seni yanıma alayım. Sen git, sen git, sen git. Sen kal la, lazım olursun. Sen de kal. Sen de kal. Tamamdır. Aç mısın lan? O nerede? Neredesin sen? Abi kaybolma vallahi bak her yer canavar dolu. O kim ya? <clears throat> Bana mı geliyor? Şş, anlaşamazsak sıkıntı ha. Moa nereye kaçtın yine ya? Aşağı indin öveni. Moa. Moa. Öldüysen umurumda değilsin bu arada. Ben sana binmek istiyordum ama Moa. Oha ya. Abi o ne? Ejderha var. Ya ejderha var. Abarttınız ama. <laughs> Ejderha ne lan? Ne oğlum ne bu ya? Skyrim mi oynuyoruz ya? Neyse ya. Uyut beni. Ben uyumak istiyorum. Her yer canavar dolu zaten. Her yer action, her yer. Gel bakayım sen. Nereye gidiyorsun lan? Mal. Bir besleyeceğiz seni. Gel bak açsın zaten. Ha bu kadar uzaklaşmanın anlamı ne ki bak. Burada bir çukupa sağlasa sana. Çukupa kapra. Ne olacak bizim halimiz burada bak. Hüzünleneceğim, ağlayacağız beraber. Konsolcanlar da ağlayacak. Yani yaptığın ayıp. Yani bak burada yirmi altı dakikadır insanlar bizi izliyor. Tamam mı? Sen tek arkadaşımsın benim. Moa. Hadi büyü artık. Koca adam olacak Moa. Moa'yı büyüteceğiz biz. Büyük adam olacak. Bir olsun da. O ne lan? Her yerde insan niki var. Değil mi bu Moa? Ama aslında tek ben varım serverda.
Moa, şu sesleri duyuyor musun? Kafayı bozduk. Galiba ben mi sıyırıyorum? Gerçekten duyuyor muyuz? Bilmiyorum. Moa sakin ol dostum, tamam mı? Bu sesleri duymuyormuş gibi yap. Açsan. Moa büyüyor artık Moa. Moa büyüyor artık Moa. Moa büyüyor artık Moa. Moa nasıl büyümezsin? Ya açsan ne işte ye. Şaşkın Moa. Ya fuck this Moa. Öl lan. Moa ile girmez zaten arkadaşlar. Aa, bu ses neydi? Uf. Bunu oyunu oynarken sesi kapatsam daha mı iyi olur diye düşünmek aklımdan geçmiyor değil. Neyse tamam. Ee, bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Ee, Moa'mızı katlettik. Neden? Çünkü zaten onunla bir şeyimiz yoktu doğrusu söylemek gerekirse. Tek bulut toplamaya yardım edecekti. Biz de bulutları yerden bulacağız maalesef. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, daha fazla ee, mod pack gelmesi istiyorsanız, yani mat pack gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.